Merhabalar, şimdi sizlerle daha çıtır patates kızartması nasıl yapılır hep birlikte öğrenmiş olacağız. Bunun için bir şişe maden suyu döküyoruz. Şöyle patateslerimizi beklettiğimiz kabın içerisine. Patateslerimizi bu şekilde dilimledim ben. 2 adet patates kullandım. Siz daha fazla da kullanabilirsiniz. Su yerine maden suyunda bekletiyoruz patateslerimizi. Bir süre beklettikten sonra patateslerimizin suyunu süzeceğiz. Şimdi beklesin patateslerimiz. Patateslerimizi beklerken sodalı su içerisinde tenceremize yağımızı ekleyelim. Şöyle bolca ekleyelim yağımızı ki iyi kızarsın. Tencerenin dibine iyi bakın, bu kadar geçmesi gerekiyor. Yağımız kızmaya başlasın. Patateslerimiz de sodalı su içerisinde hala bekliyor. Yaklaşık 5 dakika boyunca patateslerimiz sodalı su içerisinde bekledi. Şimdi patateslerimizi süzüyoruz. Patateslerimizi süzdük. Temiz bir mutfak havlusuyla patateslerinizi kurulayabilirsiniz şu şekilde. Suyunu iyice alın bu şekilde havlu yardımıyla. İyice kurulayalım patateslerimizi. İyice kuruladık patateslerimizi. Şimdi kızartma tenceremize yavaş yavaş ekleyeceğiz. Eklerken dikkatli olun. Bu şekilde alırsanız daha iyi olur. Yağımız iyice kızmış görüldüğü gibi. Patateslerimizi yavaş yavaş tenceremize ekliyoruz. Yavaş yavaş atarsanız daha iyi olur. Hepsini aynı anda atmayın tencereye. Yağın ısısını bozmayın çünkü. Evet, patateslerimiz bu renge dönüşene kadar kızartalım. Görüldüğü gibi çıtır çıtır oldular. Yiyeyim hatta bir tane. Çıtırlığı duymuşsunuzdur mutlaka.
Evet, sodayla patates kızartmasını kızartırsanız, bekletip soda içerisinde, sodalı su içerisinde bu şekilde çıtır çıtır oluyorlar. Mutlaka deneyin. Servis esnasında üzerine parmesan peyniri ilave edebilirsiniz. Ben şimdi tuz ekleyeceğim üzerine. Baharat ilave edeceğim. Pul biber, karabiber, tuz. Siz istediğiniz baharatı ilave edebilirsiniz. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.